Esenyurt halkının sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşması adına zabıta ekiplerimizle birlikte denetimler yapmaktayız.
Su ürünlerinde dikkat ettiğimiz konular zabıta açısından balıkların boyları, e, buzlanmaları, yani güneşe maruz kalmamaları, kullanılan brandaların, çadırların balığın rengini, şeklini değiştirmemesi hususunda beyaz olması gerekiyor. E, Bunlara dikkat ediyoruz.
Burada su ürünleri satışlarının olduğu yerlerde gıdanın hijyen ve tazelik durumunu kontrol ediyoruz. Yaptığımız kontrollerde kaçak avcılığın önlenmesi adına balıkların boyları ölçülmektedir. Yasal statüdeki kontrolü sağlanmaktadır ve tazelik durumlarına bakılmaktadır. Gerekli uyarılar ve bilgilendirmeler yapılmaktadır esnaflarımıza.